Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün canımız Tokat'la şırdan çekti. İlk önce şöyle güzelce kimyonumuzu her tarafına atıyoruz abi. Geçmiş olsun.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah abicim. Eyvallah abicim. Şöyle sağını solunu güzelce kimyonla pul biber yapacağım. Tamam mı? Ondan sonra şu özel Meksika acımızdan atacaksın abi. Allah. Bundan sonra şöyle limonumuzu alacağız. Sonra bunu Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim. Şırdan şu baştan başlamam. Buradan başlayacağım. Odaklanmıyorum. Şöyle yağından şöyle süzeceğim. Bismillah. Şırdanın pişkinliği o kadar güzel ki anlatılmaz. Sadece gelip yaşaman lazım burada.
Hmm.
Bak. Mis gibi. Hmm. Canımız gidiyor. Kırkata bakar mısın abi? Şu güzelliğe bak. Benim burada en çok sevdiğim kırkat. Bak. Pamuk gibi bak bak bak. Hmm.
Kimyonu attık, pul biberi attık. Limonu şöyle güzelce etrafına sıkacağız. Nasıl giderse ağzına, öyle gider boğazına. Herkese afiyet olsun. Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. İyi akşamlar.